Ve ülkenin gündemini, popüler gündemini Anadolu'muzun, Türkiye'mizin her yerinde olduğu gibi bugün de tarihi meydanda İzmir'de yine vatandaşlarımızla konuşacağız. Vatandaşlarımızın ekonomik durumlarını, koşullarını, yaşamsal hikayelerini ekranlara taşıyacağız. Yine başka yerlerde olduğu gibi bugün de Emekliler Kenti diye bilinen sade, sakin bir yaşamıyla ön plana çıkan ülkemizin önemli illerinden bir tanesi olan İzmir'de tarihi Konak Meydanı Saat Kulesi civarında. Bakalım İzmir'de vatandaşlarımız koşullarından, ekonomik durumlarından, hayata bakışlarından, bakış açılarından memnun mu efendim? Onları ekranlara getireceğiz. Her zaman olduğu gibi tarafsız, objektif bir habercilik anlayışımızla bugün burada, bu meydanda yine daha önce de bu İzmir'de ekranlara getirmiştik koşulları ve vatandaşlarımızın duygu ve düşüncelerini bugün parçalı bulutlu, biraz da zaman zaman yağışlı olan İzmir'de bakalım vatandaşlarımız ne düşünüyor efendim? Hoş geldiniz.
Evet.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz?
İran'dan.
İran'dan geliyorsunuz. Siz?
Biz de İran'dan.
Siz?
Ben İran'da ama Kıbrıs'ta yaşıyorum.
Kıbrıs'ta yaşıyorsunuz.
Evet.
Ama Türkçe falan güzel konuşuyorsunuz.
Gayet iyi, evet.
İsim nedir?
Faranak.
Ferunay.
Evet.
Ferunay, İzmir'e daha önce geldin mi?
Hayır, ilk defa geliyorum.
İlk defa geliyorsun.
Evet. Bunu bana da verin lütfen. <laughs>
Şöyle Ferunay ıslanmasın.
Evet.
Yani değil mi?
Evet, bence de.
Şöyle ya İzmir'de yani şemsiye gitti, inşallah mikrofon falan gitmez ama ıslanmasın mikrofon.
Evet.
Yani durum iyi. Hava koşullar müsait olursa daha uzun konuşacağız ama yağmur İzmir'de sürekli, bugün yağış var.
Evet. Evet.
Kıbrıs'ta mı kalıyorsun?
Evet.
Kaç yıldan beri orada yaşıyorsun?
3 yıl.
İran'a gidip geliyor musun?
Evet.
Kim var İran'da?
Ailem.
Aile. Bunlar aile.
Evet.
Hep beraber geziyorsunuz.
Evet, hep.
Tatile beraber gidiyorsunuz.
Tatile.
İran'a beraber gidiyorsun.
Evet.
Kaç yıldan beri Türkiye'ye gelip gidiyorsun?
İzmir'e ilk defa geldim. İzmir'e.
Tamam, İzmir'e. Başka nereye gidiyorsun mesela?
Yani İstanbul, Fethiye.
Fethiye, Antalya.
Evet. Gitmedim orada.
Antalya'da gitmedin.
Gitmedim.
Türkiye nasıl, seviyor musun?
Tabii ki çok güzel. İnsanlar güzel.
İnsanlar güzel.
Evet.
Evlilik falan var mı?
Yok.
Peki Türkiye'de bir evlilik düşünüyor musun?
Yok. <laughs>
Aile de burada. Muammer, şöyle alayım sizi de.
Ailem bir ya.
Mesela Ferunay.
Efendim. <laughs>
Ferunay.
Efendim. Ne? <laughs>
Öfkelendi herhalde.
Söyle.
Kızdın mı?
Ne? Yok.
Kızdın mı?
Bu ne? Haberi yok.
Ya şimdi mesela
Evet.
mesela ülkede çok hani dışarıdan gelenlerden, İranlılardan falan Türkiye'de evlilik yapanların çok olduğunu biliyorum.
Bitti mi?
Yani mesela düşünüyor musun, öyle bir şey olsa kabul eder misin?
Yok. Türk erkekler bence fena.
Çok fena. Çok fena derken nasıl fena?
Yani iyi değiller.
Yani hangi konuda iyi değil?
Ne bileyim, bu diziler gibi. <laughs> Evet.
İran'dan Ferunay konuşuyor. Vallahi çok fena konuşuyor. Çok fena konuşuyor yani. İzmir'in Konak Meydanı'nda İran'dan Ferunay'la Türk erkekleri fena diyor.
Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Siz neler söylersiniz?
Ben bir şey söylemedim. Benim evladım söyledi senin için
Mesela Ferunay'ı isteseler Türkiye'den birisi vermez misin?
Yok, vermezdim. Özü razı olmasa ben vermezdim.
Yani babası olarak vermezdim diyorsun.
Yok da. Şimdi özü gerek razı olmuş olsun.
Vallahi evet, kendisi razı olması lazım.
Kendisi razı olması lazım.
Kendisi razı olsa veririm diyorsunuz.
Kendisi razı olsa veririm ben.
Nasıl İzmir'i nasıl buldunuz?
Biz Çiğli'de olduk.
Beğendiniz mi buraları?
Beğendi. Orada benim dairem vardı.
İzmir'de.
İzmir'de.
Ama ilk defa geliyoruz diyor.
Ya ilde 10 diyor, 15 gün geliyorum, gidiyorum.
Ha, yılda.
İlde.
Yılda evet.
Ha. Teşekkür ederim.
Hanımefendiye de iki cümle yok. Yok. Siz neler söylersiniz İzmir'le ilgili, İran'la Türkiye'ye geldiğinizde nasıl, Türkiye'yi beğeniyor musunuz?
Çok güzel. Evet, çok.
En çok nerelere gidiyorsunuz?
AVM, deniz,
İzmir'in dışında hangi yerlere gittiniz, gördünüz?
dişini, hayır, oraları gezmemişik.
Evet. Evet, çok teşekkür ederim.
Gezmemişik.
Çok teşekkürler, sağ olun. Efendim, zaman zaman yağan yağmur, zaman zaman bazen şiddetini artırıyor, bazen duruyor. Yani şemsiye açsak mı, açmasak mı? Arada bazen şey kalıyoruz. Haber içinde de bazen yağış artırıyor, bazen kesiyor. İzmir'de yani gel git bir hava var. Parçalı bulutlu, zaman zaman açıyor, zaman zaman izlediğiniz gibi yağıyor. İzmir Konak Meydanı'nda Saat Kulesi'nin bulunduğu alanda çekimlerimiz devam ediyor efendim. İnsanın kuşlar kadar özgür olası geliyor.
Efendim hoş geldiniz. İki cümle alabilir miyiz?
Hangi ajans?
Söylem Haber Ajansı.
Söyleyin buyurun.
Bugün İzmir'de tarihi meydanda ülkemizin sorunlarını konuşuyoruz, ekonomik durumlarını. Eskiden İzmir'i emekliler kenti derdi. Emekli diye bir şey de kalmadı artık da.
Yani
Ülkenin ekonomik koşullarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Durumlarınız nasıl?
vallahi ülkenin ekonomik koşulu gitgide daha kötü oluyor. Ekonomisi üretime dayanmayan bir ekonomi boştur yani. İstediğin kadar yol yap, köprü yap, kaldırım yap, bilmem ne yap, boş.
Yani tüketim çok, üretim yok.
Üretime dayanacak. Yani her şeyi kendimiz üretmeliyiz.
İzmir'de mi yaşıyorsunuz?
Hı, İzmir'de yaşamıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Diyarbakır'da yaşıyorum. Hı, Diyarbakır.
Diyarbakır'da yaşıyorsunuz. Orada hayat nasıl?
Orada da iyi yani, en azından olsa bir tarım falan böyle az olsa bir üretim var yani.
Yani eve bir katma değer oluyor ufak tefek de olsa diyorsun.
Yani evet. Evet.
İzmir'de yakınlarınız mı var?
Yok, yakınlarım yok. Gezmeye gel.
Ha, gezmeye geldiniz.
Hı?
Nasıl buldunuz?
Güzel, gayet güzel. İklimi çok güzel, ılık.
Evet, ılık bir iklimi var.
Hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Çok sağ ol. İzmir Konak Meydanı'ndaki çekimlerimiz sürüyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben demin de söyledim. İzmir'e aslında eskiden emekliler kenti derlerdi.
Evet.
Emeklilik olanlar da artık ekonomik koşullarda en son merhalede şu anda. Koşullar nasıl, ekonomik koşulları, durumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok kötü. Çok kötü. İşimiz rast gitmiyor. Ne diyelim artık? İnşallah düzelir diyoruz.
Emekli misiniz?
Emekli olmaya müracaat ediyorum. Olursam gene de bir can suyu olacak derler.
Yani yetmez ama bir can suyu olur diyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Emeklilerin koşullarını nasıl buluyorsunuz? En düşük emekli maaşı zaten şu anda 10.000 civarında.
25 olması lazım benim tahminim. En tabii tabii 25 lira olması lazım.
Yani ev kiralarının altında kalan bir ne seslenirsiniz ülkemizin yönetenlere?
Ülkem Cumhurbaşkanımız da ülkeyi yöneten büyük devlet büyüklerimizin 25 bin lira olmasını istiyorum emekli maaşlarının.
En düşük değil mi?
Evet.
Yani namerde muhtaç olmaması için, kimseye eyvallah etmemesi için en az 25 olsun diyorsunuz.
Evet, evet. Evet. Evet, evet, evet.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Güzel. İyi günler.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
Emekli misin?
Emekliyim.
Kaç yıldan beri emeklisin?
Valla işte 2002'de emekli oldum. Öyle yani.
İzmir'de mi yaşıyorsun?
Evet.
Emeklilerin durumu nasıl değerlendiriyorsun?
Valla emeklilerin durumu memurlara zam verdi bize, eksik zam verdi. Ondan yani bizi bölündü. Yani böyle olmasa daha iyiydi.
Sanki memurlar başka fırından ekmek alıyor.
Aynen öyle.
Sanki emekliler başka bir yerden alışveriş yapıyor.
Öyle işçi emeklisi sanki yani onayı sayılmıyor.
Yani yaklaşık 15 milyon işçi emeklisi var ortalama.
Hepsinin hali işler acısı.
Evet, aynen öyle. Sayılmıyorlar ya.
Neden böyle ayırıyorlar işte memur emeklisi, memur, işçi, işçi emeklisi?
Ya o sendikası yok, kendi başına kalmışlar ondan yani.
Yani durum Allah'a mı kalmış diyorsun?
Haksızlık yapıyorlar onlar. Ondan yani.
Yetkililerimize, Cumhurbaşkanı'na ne söylersin?
Ya ama ben ne söyleyeyim, o kendini düşündü. Onu biraz öyle ikilik yaptı. Ondan biraz yani bize haksızlık oldu. Ondan. Hepimiz aynı insanız, aynı yerdeyiz. Onlara fazla verdi, bize az verdi. Çünkü vicdan azabı çeker.
Hoş bulduk, buyurun.
İzmir'de mi yaşıyorsunuz? İzmirli misiniz?
İzmirli değilim ama İzmir'de yaşıyorum şu an.
İzmir'de kaç yıldan beri yaşıyorsunuz?
2 yıl.
2 yıldan beri. Esas memleket neresi?
İstanbul.
İstanbul. Nasıl İzmir'i beğeniyor musunuz?
Seviyorum ben. Çok güzel.
Sakin mi? Dingin mi?
Sakin, daha samimi, daha sıcak, daha küçük.
Yani İstanbul'un metropolünden kaçınca burası daha mı dingin geliyor?
Kesinlikle öyle. Esas ben Ayvalık'tayım da Ayvalık'ta işletmem var ama kışları kızımın okulu dolayısıyla buraya geliyorum. Çok seviyorum yani.
Evet. Efendim ekonomik durumları konuşuyoruz. Ülkenin ekonomik. Yani son birkaç yıl, yani 2-3 yıl özellikle koronadan sonra başlayan bir trend, enflasyon, yüksek enflasyon, hayat pahalılığı her bölgede hissediliyor.
Evet.
Ben haber içinde de söyledik. Eskiden İzmir emekler kenti diye bilirlerdi.
Hı hı.
Şimdi emeklerin durumu da zaten çok iç açıcı değil.
Evet.
Ekonomik koşullara baktığınızda ülke ekonomisini bir anne olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
İçler acısı. Nasıl değerlendirebilirim? Tek kelimeyle içler acısı. Yani alım gücü çok düşük. İnsanlar çalışıyor, emek veriyor ama hiçbir karşılığı yok. Yani tabii ki de içler acısı. Daha iyi bir şey söyleyemem, <laughs> iyi bir proje çizemem, yani tablo çizemem.
Yani kaç seneden beri zorluyor bu koşullar? Yani
Valla tabii ki de bütün dünya genelinde böyle pandemiyle başladı tabii ki de kesinlikle ama yani bu ülkenin durumu biraz daha fazla bence maalesef kötüye gidiyor.
ki daralma var. Yani alım gücü gittikçe zorlaşıyor.
Kesinlikle kesinlikle hiç iyi bir tablo çizemem yani. Hani çocukların da hiç kimsenin umudu da yok yani çok fazla aslında en kötüsü de bu bence. Umut kalmayınca kötü oluyor. <laughs>
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. İyi günler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İzmirli misiniz?
Sayılır. 30 senedir İzmir'deyim.
30 yıldır artık İzmir'de olmuşsunuz.
Evet.
Ekonomik durumları konuşuyoruz. İzmir'in havası genelde böyle gel gitmiş de bir yağıyor, bir bırakıyor, bir açılıyor.
Evet.
Neler söylersiniz ekonomik koşullarla ilgili?
Vallahi ekonomi çok kötü. Berbat durumdayız. Ve her geçen günde daha da kötüye gidiyoruz. No, ben oyuncuyum.
Emekli misiniz? Emeklilik var mı? Oyuncusunuz.
Tiyatrocu.
Oyuncu. Tiyatro mu?
Sinema, tiyatro.
Sinema, tiyatro. İsim nedir pardon?
Aynur Berkin.
Aynur Belgin. Büyük filmlerde oynadığınız var mı dizilerde?
Sinema, en son işte yeni sinema filminde oynadık. İnanır mısın? Ana kas oyuncusuyum. 5 kuruş para vermediler. Yani ekonomi o kadar berbat ki artık çağırıyorlar, gitmiyorum bile.
Peki geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Yani
Bu arada yağmur da hızlandı ama geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
evim var, bir de dul yetim maaşım var.
Ama evin olması zaten büyük bir şans.
Evet.
Yani inşallah hayattan umduğunuzu bulursunuz.
Öyle yani o kadar yıllarımı verdim, oynuyoruz. Yani o kadar hem de ana kas oyuncusu olarak oynuyorsun. 5 kuruş para almıyorsun. Bundan sonra da lanet olsun yani sanata da şey yani sanat için ölen bir insanı. Ama 5 kuruş para da almayınca insan
Yapacak bir şey kalmıyor.
yok.
Yani bu kez hayatı filmlerle değil de gerçeğini oynuyorsun.
Bugün de işte yönetmen gelecek şimdi birazdan. Tiyatro oyununu okullara bağlamak için buluşmaya geldik. <laughs> Sözde. Onlar da olmuyor ya.
Para lazım yönetmenim, para lazım. Para yoksa oyun yok, oyuncu yok.
Gidiyoruz okullara gidiyoruz. Müdür bey ne diyor biliyor musun? Yukarıdan talimat geldi. Tiyatroculara şeyimiz yok diyorlar. Yani okul bağlamıyorlar. Biz bugün yani çıktık ama yani gidemeyeceğiz. Artık arkadaşın hatırı kırılmasın diye geldim.
Evet, evet, çok teşekkür ediyorum.
Geçen.
Çok sağ olun. Evet, İzmir'de Saat Kulesi'nin Konak Meydanı'nda yağış zaman zaman şiddetini artırıyor. Aslında burada yani adım atacak yer olmaz aslında normal zamanlarda, havanın açık olduğu zamanlarda. Yani bir tarafımızda Tarihi Kemeraltı Çarşısı, bir tarafta Saat Kulesi, Konak Meydanı, Büyükşehir Belediyesi, Valilik, birçok alan, hükümet konağı hep bu alanda yer alıyor ve insanların yani işi olanın da olmayanın da burada Konak Meydanı'nda hayatını, yani boş zamanlarında, buralar buluşma noktaları, yani insanların nokta adres diyebileceğimiz alanlardan bir tanesi. Hava koşulları birkaç gündür yağışlı İzmir'de. Dediğim gibi zaman zaman kısa süreli açıyor, yani yağmur kesiyor en azından. Ama sonrasında yağmur yağışı devam ediyor. Ama buna rağmen bir avuç insan da olsa burada bu meydana gelip kuşlara yem atan aileleri ve yurt dışından gelen insanları görebilmek mümkün. Ekonomik koşul olarak İzmir Çok ekonomik bir kent olduğu söyleniyordu. Memurlar ve emeklilerin kenti olduğunu, yaşam koşulları başka metropollere göre biraz daha rahat, hep öyle söyleniyordu. Şimdi İzmir'i de aynı, Elbistan'ı da aynı, İstanbul'u da aynı. Yani nereye gidersen git artık ekonomik koşullar çok fazla rahat bir yer kalmadı yani. Yani bugün yani ne mutfak tüpüne güç yetiyor. Yani emekliye verilen, yani emekli memur ayrıştırılması yapıldı. Ya memur emeklisi veya memur başka fırından ekmek alıyor da emekliye daha uygun bedava ekmek mi veriyorlar? Onlar başka bir mağazaya, başka bir markete mi giriyorlar? Yani bugün bir yıldan beri biliyorsunuz geride bıraktığımız yılda neredeyse bir yıl içerisinde hiç emekliye zam, düzgün zam verilmedi. Bir kök maaş falan hesabı çıkarıldı. Yani Temmuz'da alması gereken zammı kök maaşa saydılar. Yani bir yıldan beri emekli maaş alamıyor, yani zam alamıyor. Ve bu nedenden dolayı bu sefer de yani verilen rakam, işte enflasyon oranları, TÜİK'in açıklamış olduğu rakamlar maalesef ki zamın olduğu zamanlarda, vakitlerde maalesef düşürülüyor. Yani üstünde oynandığını düşünüyoruz. En azından öyle gözüküyor. Yani hissedilen enflasyonla ortaya konan enflasyonun arasında dağlar kadar fark var. Umarım herkes evine rahat, düzgün, onurlu ekmek götürebilme şansına sahip olur diyoruz. Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim İzmir Konak Meydanı'nda, İzmir'de hayat nasıl gidiyor?
Vallahi İzmir güzel de hayat zor. Gerçekten hayat zor.
Emeklilik falan var mı?
Emekliyiz, 7500 lira alıyoruz. Hiçbir şey
Yeni bir zam yapıldı biliyorsunuz. 10 bin lira falan.
10 bin lira para değil ki. Hiçbir şey alamıyorsun.
Neden böyle memur emeklisi, işçi emeklisi ayırdılar? Yani onlar başka bakkaldan, başka marketten, başka fırından mı alışveriş yapıyorlar acaba?
Şimdi insan ayrımı yapmak yanlıştır. Kesinlikle çok yanlıştır. Herkesi maaş verecekse herkes yaşamı için eşit olması lazım. Eşit haklara sahip olması lazım. Neden diyeceksin? Diyor. Bir kul çocuğunu geçinmeye çalışıyor. Yani de böyle toplum içinde olmaması lazım. Bu ayrımcılık insanlar için çok tehlikeli bir ortam yaratıyor. Bozukluk yaratıyor. Bir de insanlar geçinemiyor artık yani. Geçinemiyor durumda değil.
Yani aldıkları maaş ev kiralarına yetmez duruma geldi artık yani.
Nerede yetecek ya? Ev kirasına mı yetecek? Elektriğe mi yetecek? Doğal gaza mı yetecek? Gerçi zor iş yani vatandaş.
Hani size de sormak istiyorum. Hani İzmir emekliler kenti derler.
Evet.
Vallahi İzmir diğer şehirlere göre yine nispeten iyi de mesela şey yani güzel bir şehir ama geçim çok zor artık. Gerçekten zor. Şimdi mazota gelen her zam
Hayat etkiliyor.
yani her şeyi etkiliyor. Yani elektriğe zam geldiği zaman, telefona zam geldiği zaman her şeyi etkiliyor. Yani geçim çok zor. Gerçekten zor. Sen bakma biz böyle giyinip geziyoruz ama yani çok zor. Gerçekten zor. Yani buna mutlaka bir çare bulmaları lazım. Bir de maaş, kimi 50 milyon maaş alıyor, kimi 200 milyon maaş alıyor, kimi 20 milyon maaş alıyor, kimi 10 lira alıyor, biz 7500 lira.
Maaş alıyor.
Hadi 10 lira olsa ne olur? Hiçbir şey yaramıyor. Gerçekten yaramıyor. Yani yaramıyor.
Ev kira mı?
Yok değil.
Yani o konuda şanslısınız.
Ama kira olsa ben kuru ekmek bile alamazdım. Gerçekten alamazdım. Yani zor yani.
En çok ne?
Vallahi ne zor yani, gıdamızı tam alamıyoruz ki.
Yani böyle pazara, mezata bir yere gidebiliyor musunuz mesela rahat?
Hiçbir şey alamıyoruz ki. Pazara niye gidelim? <laughs> Boşuna niye gidelim pazara? Ya hiçbir şey alamıyorsun yani. Gerçekten alamıyorsun. Yani yok. O bitti, o günler geçti yani. Günler geçti yani. Tamam enflasyon düşürebilir. Az maaş alın. Hiçbir şey yemeyin. Enflasyon düşürelim ama ne zamana kadar ama?
Ama şimdi şöyle sormak lazım.
He.
Eğer devletin kasasında para yoksa herkes 10 lira alıyorsa herkes 10 lira verilmesi lazım değil mi?
Hayır değil. Para var devlette. Merkez Bankası elinde bak.
Kimi 30 lira alıyor.
İzin verir misin? Merkez Bankası elinde her gün para basabilir. Basıyor da. Ama bak bize yansıyor. Yani emekliye yansımıyor. Yani emekli bu duruma düşürmesinin tek sebebi enflasyon düşsün. Yani az para alsın, harcamasınlar. Bir şeyler sokağa çıkmasın, evde otursunlar, bir şey harcamasınlar. O zaman enflasyon belki düşer. Belki de olmuyor bu iş. Çünkü diğerleri vergi ödemiyor. Multimilyarlık oluyor, zengin oluyor yani. Bir kesim uçuyor.
Emekliler devlete yük mü?
Ya devlete yük diye, devlete yük diye bir şey yok. Haklardır, özel haklardır. Dünyadaki insan hakları, çalışan insanlar zamanda peşin vergisini ödemiş, primini ödemiş.
Peşin primini ödemiş.
Yani herhangi bir bedava para istediği falan yok ki emeklinin. Kendi parasını istiyor, hepsi bu kadar.
Yatırmış olduğu 30 yıllık emeğini istiyor diyorsunuz.
Tabii canım ya. Evet ben 74'ten sigortam vardı. 74-75'i ortada sildiler. 76'dan beri sigortalıydım. Aldım maaş. 2005'te emekli oldum. Aldım maaş 7500. Yani olacak işte yani.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, kolay gelsin.
Selamlar, herkese saygılar.
Saygılar abi.
Kolay gelsin.
Saygılar.
Efendim bugün tarihi İzmir Konak Meydanı'nda Saat Kulesi'nin önünde vatandaşlarımızın duygu ve düşüncelerini ekranlara taşıdık. Ekonomik koşulları, ülkenin en popüler gündemi ekonomik koşullar ve ülkenin her noktasında gittiğimiz her alanda yüksek enflasyonun ortaya koyduğu yıkım devam ediyor vatandaşların üzerinden. Özellikle dar gelirli, sabit gelirli, sabit maaşlı olanların alım gücü sürekli düşüyor. Biliyorsunuz asgari ücret 17 bin lira oldu. En düşük emekli maaşı 10.300 lira oldu. İnşallah bir refah payı verilir. Emekli gerçekten zor, kıt kanaat imkanlarla geçiniyor. Ülkenin her alanında özellikle barınma çok ciddi bir sorun, ciddi bir sıkıntı. Bu konuda aldıkları maaşla bir ev kirası ödeyemez durumdalar. Bugün de ülkenin popüler gündemini İzmir Konak Meydanı'nda konuştuk. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına herkese İzmir Konak'tan, İzmir'den selam ve saygılar yolluyoruz efendim. Allah'a emanet olun.